Gel buraya. Tyson.
Aslında böyle çok güzel ya. Kimse yok, sessiz, sakin. Yani ben buraya ç- e, çok şey yapmıyordum, bilmiyordum yani. O araları şey yapsın, koklasın gelir şimdi. Sen sağ tarafa geç, o gelecek şimdi.
Tyson. Koş.
Koş. Bekle, tuvaletini yapsın o.
Midesi var. Galiba.
Midesi değil de mide sosu kusar o, onu biliyorum. O şey. Bazen ot yeme ihtiyaçları oluyor bunların. Evet arkadaşlar, Tyson görüyorsunuz. Buraya getirdik. Koşuyor ediyor. Hani toprağa bastırıyorum özellikle hayvana. Bak şu, e, buralar tam taş ama şuralar hep toprak. E, su, e, yağmur da yağıyor şimdi. Su da yiyor. Tam toprak yani. Aras kardeşimiz onu oynatıyor. Onun herhalde ihtiyacı bitmedi, ondan dolayı yapıyor. Yağmur yağıyor mu şu an? Ha, yağıyor. Yağmaz mı? Yağıyor. Ben yağmıyor sanıyorum da şurada üstü kapalı arkadaşlar, o yüzden. Tyson oraya gidiyor. İşte arkadaşlar İstanbul'da bu kadar bakabiliyoruz yani. Yani elimden geldiğince zaten YouTube'da kanalda videolarım var. Yani herkes görüyor. Daha çok laf yapan insan var. Hani hayvanın saldırganlığı yok yani. Hayvan süs köpeği gibi ya. Hayvanın saldırganlığı yok yani. Sırf tipinden, görünüşünden ötürü saldırgan diyorlar. Aslında çok açık söyleyeyim. Golden var yani, Golden veya e, şey köpekleri. Süs köpekleri. Onlar daha saldırgan, açık söylüyorum yani. Bakın hayvan çocuk gibi hani görüyorsunuz ne kadar sevinçli şu an yani. Enerji atıyor. Allah her zaman onun ömrünü uzun etsin inşallah. Hepimizin daha doğrusu. Herkesin. Tüm dünyada olan tüm canlıların inşallah ömrünü uzun etsin inşallah. Aslanım benim, tüyü kadar ömür olsun inşallah. Tabii eninde sonunda hepimiz öleceğiz. O ayrı mesele de. Yani Allah'ın ilahi takdiri tabii, ona bir şey diyemeyiz yani. İşte böyle arkadaşlar, buraya salıyorum. Görüyorsunuz şuraya. Böyle geziyor. <clears throat> İleride bahçeli eve taşınırsam böyle bir yere bir sürü köpek almayı düşünüyorum tabii ki de hani. Allah izin versin inşallah. Allah kalbimize göre versin hepimizin.
Şöyle görünür yere geçin de. Şu ön, ön tarafa ya da şuraya doğru. Kamerada alıyorum mu sizi?
Ne buldum?
O ne?
Ne kadar büyük lan?
O ne lan? Oğlum at onu lan. O ne?
Salyangoz.
Onu koy bir yere de onu Tyson görmesin, parçalar şimdi onu.
Galiba.
Tyson ha ha Tyson gel. Gel oğlum sen gel. Gel oğlum. Aferin oğluma benim. Aslanım benim.
Lan dedim bir sürü şey bulur.
Canlı mıydı o?
Hmm.
Neyse Tyson onu görmesin de. Da orayı da abi şurayı üstünü kırmışlar şaka gibi ya. Şunun sarı şeyin. Şu var ya.
Ha.
Nasıl kırıyorlar ya?
Nasıl kırmışlar abi kesin.
Hakikat ya. Hani ben uğraşsam da kıramam onu yani. Gerçi niye kırayım abi? Affedersin de devletin e, çocuklar oynasın diye yaptı yani. Ha, şuranın şeyi yok, kabuğu yok mesela. Yani
Gel.
devlet sana cennet gibi yer sunmuş. Bak on numara yer. Allah canım alsın. Bu İstanbul'da bulamazsın belki de böyle yer.
Kimmiş oğlum? Kimmiş oğlum? Kimmiş?
Kanka öyle yapma da insanlar yanlış anlar. Yok yok bir şey yapmaz o. Yok yok saldırmaz o ya. Aras. Öyle. Kanki öyle yapma. Şş.
Görmedim ki onları.
Yok yok öyle yapma, boş ver.
Boğazlarını çıkartayım mı?
Yok kalsın o. Onu rahatsız etmiyor zaten. Ona alışkın olsun biraz. Ama o şeyi yapma yani. O deminki olayı yapma. O şey. Yanlış o.
Burayı da kırmışlar.
E, yuh yani. <laughs> İşte arkadaşlar böyle yani. Günümüz böyle geçiyor. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.